Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bu karlı havada sizlere bir dörtlü video kıyaslaması yapmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi zaten sağ üst, sağ alt, sol üst ve sol altta yazan isimlerden de hangi telefonlarla çekilmiş olduğunu biliyorsunuz. General Mobile'ın yeni ailesi G M yirmi iki ailesinden bahsediyorum. Bir de bir önceki model olan G M yirmi bir Pro'dan bahsediyorum. Yani G M yirmi iki, G M yirmi iki Plus, G M yirmi iki Pro ve G M yirmi bir Pro'nun video kıyaslamasını şu anda yapıyorum. G M yirmi iki Pro ve G M yirmi bir Pro aslında dört K çekim yapabiliyor ama G M yirmi iki Plus ve G M yirmi iki dört K çekim yapamadığı için dört telefonu da bin seksen p'de yani Full H D çözünürlükte çekimini gerçekleştiriyorum. Şu anda Beykoz'da da acayip soğuk var. Yani eldivenle bile tutamıyorum şu anda. Şöyle detayları göstermeye başlayalım. Şurada banktaki detayları da şöyle görmüş olun istiyorum. Renklerin farklılıkları, özellikle karın renginin, beyaz rengini hangisi daha iyi verebiliyor. Kimisi sarımtırak, kimisi mavi tonda da verebiliyor. Hatta şöyle bile gösterirsem daha iyi olacaktır. Şöyle karda da yürümek zor. O yüzden <laughs> inşallah düşmem. Komik bir görüntü ortaya çıkmaz. Şöyle parkın içine doğru girmeye başlayalım bir. Biraz daha renkli kısma gidelim. Şöyle. Bu arada gerçekten İstanbul'da da felaket, yani bir afet olarak bir kar yağışı oldu. Hatta şöyle bir turuncu göstermek istiyorum sizlere. Şöyle turuncu renginin detaylarını dört telefonda da görmüş olun istedim. Devam edelim. Bildiğiniz gibi G M yirmi iki Pro'da H M iki, Samsung'un H M iki sensörü var. O yüzden iddialı bir kamera sensörü olduğunu da söyleyebilirim aslında. Burada da sarı ve lacivert tonlarını görmüş olduk. Bir de şöyle bir detay daha eklemek istiyorum. Sesi hangisi daha iyi alıyor? Şu an ben tabii konuşuyorum. Ee, karlara da bastığım için de biraz o karın aslında huzur veren sesini size yürürken dinleteyim de onu hangisi daha iyi aldığını da çözelim. Ben de merak ediyorum sonuçları, yani sizle birlikte de izlemiş olacağım. Burada da böyle su yeşiliyle, e, sarı renkli bir kaydırak var. Kimisi mavi, kimisi de rengini olduğuna tam yeşil veya olması gerektiği gibi veriyor. Onda siz karar verin istiyorum. Biraz daha devam edelim.
Ve şu yeşil sallangaç mı artık ne diyeyim, çocukların sallandığı yeşil motosikletin rengini de şöyle vermiş olayım sizlere. Devam edeyim. Şöyle düz bir yere geçip koşmak istiyorum ama biraz koşmak da tehlikeli. Şöyle ağacın detayını da gösterebilirim. İlk başta soldaki telefonların detayını odaklarsa tabii. Ne kadar odakladıysa emin değilim. Şöyle şimdi sağdaki telefonların. Sanırsam bir tanesi sağdakilerden veremedi. Odaklayamadı daha doğrusu. Şimdi soldakilere bakıyorum. Ne kadar verebiliyorsa artık. Sanırım bir tanesi net, bir tanesi de netleyemedi. Şöyle şimdi tekrardan bir yola çıkayım. G M yirmi bir Pro'nun kamerası aslında kimine göre iyi, kimine göre kötüydü. Özellikle biz Omix'e kıyaslamasını yaptığımızda G M yirmi birin ana kamerasında daha iyi olduğunu ama ön kamerada biraz daha böyle başarısız kaldığını düşünüyorduk. Acaba G M yirmi iki ailesi de aynı şekilde bir ön kamera var. Bu arada kuşlar çok güzel uçuyor. Bakalım hangisi daha net veriyor. Ön tarafta bir yönetici kuş. Yönetici kuş. <laughs> Şöyle düzlüğe çıkmışken ben bir koşayım artık. Şöyle bir on saniyelik bir koşu yapalım. Olabildiğince sabit tutmaya çalışıyorum. dört telefonda da O I S bulunmuyor bu arada, onu da söyleyeyim. Evet. Koştuğumuzda da bu şekilde bir görüntü olmuş oldu. Hatta şöyle size şu tarafa geçersem, koşu parkurundan da atladığımda Medipol Üniversitesi'nde şöyle ağaçların altında gölge vururken ağacın detayını bakalım hangisi daha iyi verebiliyor. Onu da görmüş olduk. İstiyorsanız bir de ön kameraya geçelim ve ön kameradaki performansa bakalım. Evet, şimdi de ön kamera geçiş yapmış bulunuyorum. Aslında dar bir görüntü var. Özellikle şu an bana göre sol altta da hangi cihaz <laughs> olduğunu ben de bilemiyorum. Ee, şu anda böyle bir görüntü var. Aslında birbirlerinden çok farklılar şu an benim gördüğüm kadarıyla. Yani ve hani altta olmasına karşın e, arada tabii ki de görüntü farkları olacak. Alt üstün fazla bir ayrımı olduğu için ama yine de genişlik bakımından şu an kolumu en geride tutuyorum. Şöyle kaldırırsam da arkadaki e, görüntüyü de görmüş oluyorsunuz. Renk bakımından sanki bana G M yirmi iki çok başarılı gelmedi. Yani giriş seviyesi modeli ön tarafta çok başarılı gelmedi ama dediğim gibi ön tarafta da bu şekilde. Kimi zaman aşağı kaldıracağım, kimi zaman yukarı kaldıracağım ki siz de rahat rahat görün hangisinin, e, daha iyi olduğunu. Şöyle alt tarafta tutarsam, en uzağa tutayım şöyle. Bakın ağacın detaylarını en azından hangisi daha iyi alabiliyor buradan da görmüş oluyoruz. Şimdi şöyle biraz yukarı kaldırayım ki altta tuttuğum cihazları da görmüş olun. Bir yandan da parkın o tarafa doğru geliyorum ama parka giriş burada nasıl yapacağım bilmiyorum.
Ee, şöyle. Aslında burada güzel bir parkur var ya ama burası bayağı buz tutmuş bir şekilde koşarsam bayağı bir tehlikeli olacak benim için. Şuradan devam edersem daha iyi olacak. Şöyle yine tutayım, kaldırayım. Gerçekten Beykoz İstanbul'un en soğuk ilçelerinden birisi olabilir. Şu anda hatta elim donmuş vaziyette. Eldivenlerimi de almadım. Şöyle tekrardan aslında parka dönmüş oldum. Tekrardan size o yine ilk başta gösterdiğim, e, egzersiz aletlerine geldim. Yine o turuncu bisiklet, daha doğrusu direksiyon. <laughs> Bisiklet nereden çıktı? Şöyle çevirirsem hangisinde daha renkli olduğunu da görmüş oluyoruz sanırsam. Bir de parkın içine girelim. Parkın içine girdiğimde de bu sefer az önce sarı lacivert göstermişim. Şimdi hadi sarı kırmızı göstereyim. Buradan da Galatasaraylı arkadaşlarımıza da <laughs> renk göstermiş olalım. Gerçi çok böyle, e, yavru ağzından kırmızıya bozma bir renk olduğunu söyleyeyim. Şöyle kaldırırsam çok daha iyi görülmüş olur. Yani ön ka-, tarafta da bu şekilde bir video performansı var. Ama benim gördüğüm sanırım G M yirmi iki Pro'da şu an en net görüntüyü alıyorum ben. Yani bir geliştirme olduğu da belli açıkçası. Şöyle kaldırırsam, hatta şöyle arkayı döneyim. Heh, yoruldum karda yürürken. Video performansları da bu şekildeydi. Ön kamerada hatta bir koşmak istiyorum ama yine tabii ki ana yola çıkayım, yoksa bu, e, yoğun kar altında, e, düşebilirim. Gerçekten çünkü bayağı bir kar var. Hem kameralara bakıp hem de yürümek biraz zor oluyor. Şöyle bir ana yola çıkayım ben. Hatta şöyle bile koşsam çabucak ana yola çıkmış oldum. Evet, şimdi koşabilirim. Bakalım ön kamerada hangisi daha iyi bir stabilizasyon yapıyor. bir, iki, üç. Şöyle koşalım. Oh. Evet. Bu şekildeydi. Siz de kendi görüşlerinizi, hangi telefonun ön ve arka kamerasını beğendiğinizi, en azından G M yirmi iki ailesinden birinin mi yoksa G M yirmi bir Pro'nun daha iyi olduğunu yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki dörtlü kamera kıyaslamamızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.